Evet arkadaşlar, Yıldızlar için Şairane Farsça derslerimize hoş geldiniz. Sloganımız Yıldızlar en az bir doğu bir batı dilini öğrenir. Muhammed Ekrami hocamızla beraberiz. O bize nedir? Bu Farsçanın dikenli yollarında bize yardımcı oluyor, ayaklarımıza o dikenler batmasın diye. Muhammed hocam hoş geldiniz. İstanbul'dan Tahran'a sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.
Sağ olun hocam. Saygılar, sevgiler sizin için ve bütün arkadaşlar için. Hemen konuya geçelim.
<laughs> Evet, yıldızlar. <laughs> Arkadaşlar malumunuz İran'da saat <laughs> 10, yarım saat fazla. Burada 9.30. Muhammed hocamız yıldızlar yarın daha işe gidecek. Mesaisi var.
Yok, o kadar zamanımız yok.
Evet. Tabii.
Sorun.
Yani bir metnimizde bir sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Evet. Geldi mi metnimiz üstad?
Metnimiz geldi. Evet, büyütelim.
Evet. Şimdi çok büyüttük. Şöyle iyi galiba değil mi üstad?
Evet.
Evet. İlk önce arkadaşlar metnimizi Muhammed hocamız bir kez siz değerli yıldızlar için yabancı dil öğrenen, kendini geliştiren, kültür ve medeniyetimizin dillerini öğrenmeye talip olan yıldızlar için bir kez seslendiriyor. Hocam buyurun, mikrofon sizde.
Evet. اولین چرخ خیاطی را حدود 200 سال پیش در انگلستان ساختند. این چرخ خیاطی فقط پارچه های چرمی را می‌دوخت. آن زمان از این وسیله استفاده زیادی نمی کردند. چند سال بعد در فرانسه فرد دیگری وسیله دیگری ساخت. اما کارگرهای خیاط در آن زمان از ساختن این وسیله خوشحال نبودند و هر شب به خانه سازنده چرخ خیاطی می‌رفتند و او را اذیت می‌کردند تا اینکه سازنده این چرخ به خاطر فقر و ناراحتی از دنیا رفت. چند سال بعد در کشور آمریکا وسیله‌ای مثل چرخ خیاطی‌های امروزی را ساختند.
و مردم از آن استفاده کردند. این چرخ خیاطی همه پارچه ها مانند پارچه های نخی، پشمی، ابریشمی و چرمی را می‌دوخت. ساختن این وسیله در دنیای خیاطی خیلی مهم بود، چون مردم می توانستند لباسهای مختلف را در زمان کمی بدوزند و بپوشند. امروزه به خاطر سرعت کار این ماشین ها دوختن لباس خیلی آسان شده است. بنابراین هر روز مدها و لباسهای جدید با رنگ‌های مختلف وارد بازار می‌شوند. در بعضی از کشورها خیاط‌های خانگی دیگر کار نمی‌کنند و مردم فقط لباس‌های حاضری و آماده می‌خرند. چون بازار لباس خیلی بزرگ و متنوع است. خریدن و انتخاب لباس کار آسانی است. بنابراین آنها فقط به جنس و مد لباس توجه می کنند و آن چیزی را که دوست دارند راحت می‌خرند. بعد از اختراع چرخ خیاطی، وسایلی مثل اتو، چرخ‌های جدید خیاطی و دستگاه‌هایی مانند ماشین‌های خشکشویی اختراع شدند.
Evet.
Evet.
Üstadım teşekkür ediyoruz. Evet üstadım, burada bazı tabii bu metni arkadaşlar ben geçmişte tabii bu metinleri okumuştum ama sanki bu metni okumamışım gibi böyle bazı kelimeler çok yabancı geldi.
Sağ olun.
Belki de hani o arada es geçtiğim metinlerden birisi olabilir ama tabii ki arkadaşlar tedirgin olmaya gerek yok. Zaten bu konuda bize yardımcı olmak için Muhammed hocamız yanımızda. Evet.
Evet.
Bakşi Sevvom 3. bölüm Handeni Bişter arkadaşlar, fazla okuma parçası, fazladan okumak diye aralarda bazen onun açıklamasını da yapalım. Evvelin çerhi hayati. Üstad yanlış hatırlamıyorsam çerh hayati dikiş makinesi. Doğru mu? Dikiş makinesini Hududi Divist arkadaşlar.
Evet.
Sal piş. Yaklaşık diyor ki 200 yıl divist arkadaşlar. 200 hudidi yaklaşık sal yıl. Piş de önce arkadaşlar. İlk dikiş makinesini arkadaşlar yaklaşık 200 yıl önce der İngilistan yani İngiltere'de yaptılar. Sahtent. Doğru mu üstad?
Evet.
İn çerhi hayati bu dikiş makinesi sadece parçahayı çermi ra miduht. Üstadım bu fiili inanın hiç duymadım ya da hatırlamıyorum. Dikmek galiba. Çermi, deriyi görünce dikmek olarak çıkardım ama yine de bu fiilin orijinalini duhten öyle mi?
Evet. Evet.
Peki geniş zaman muzari köküne
Duz.
duhten duz arkadaşlar. Dikmek. Duhten duz. Arada vav var mı üstadım?
Evet.
Tamam. Yani geniş zamanda da miduht arkadaşlar sadece deri kumaşları dikiyordu.
Vav,
Doğru mu üstadım?
evet.
Var mı? Bir şey söylüyordunuz sanki ben böldüm, kusura bakmayın.
Hayır yok. Doğuktan geçmiş mastarımız. Duz yani beduz emir kipimiz.
Evet, beduz arkadaşlar. Zaten geniş zaman kökü hem şimdiki zamanda hem de emirde kullanılıyor. Hem de nedir? Yani yan cümlecik yaparken yani geniş zaman kökünü bilmeden Farsçayı öğrenmemiz mümkün değil. Onu söyleyelim. Evet, miduht. Duhtem o zaman duhtem, duhti, duht, duhtim, duhti, duhtent. Doğru mu üstadım?
Doğru.
Duzem, duzi, duzet, duzim, duzit, duzent. O zaman miduzem daha doğrusu yani. Başında mi varmış gibi düşünün arkadaşlar.
Evet.
Yani eskiden tabii mi kullanılmadan da geniş zaman yapılabiliyormuş ama. An zaman o zaman ez in vesile istifade-i ziyadi nemikerdent. Arkadaşlar vesile hani bir şey zaten bir şeyi vesile kılmak nedir? Araçtır arkadaşlar. Yani bu araçtan, bu aletten arkadaşlar, yani makineyi kastediyor. O zamanlar istifade çok fazla faydalanılmıyordu.
Nemi kerdent. Faydalanmıyorlardı tam dil bilgisi olarak.
Ya kullanım.
Çend sal birkaç kullanılmıyor. Evet. İstifade kerden kullanmak, faydalanmak. Faydalanılmıyordu. İkisi de olur. Çend sal bat birkaç yıl sonra der Fransa arkadaşlar ferdi digeri vesileyi digeri saht. Başka biri diyor. Başka bir makine yaptı arkadaşlar. Öyle diyor yani. Başka bir araç yaptı. Biz de başka bir araç daha yaptı diyebiliriz. Doğru mu üstad?
Tam doğru, evet.
Ama kargerhayı hayyat arkadaşlar. Burada hayyat arkadaşlar terzi. Ama diyor terzilikle uğraşanlar diyebiliriz ya da terzi işçileri.
Evet.
Değil mi üstad? İşçi karger arkadaşlar. Terzilikle uğraşan işçiler diyelim. Daha güzel olur sanki. Der an o zamanda ez sahteni in vesile bu aracın yapılmasından hoşhal nebuden.
Evet.
Arkadaşlar onlar hoşlanmamışlar, bizim işimizi bu elimizden alacak diye. Evet ve her şeb her gece be hune-i sazende-i çerhi hayati mireften. Dikiş makinesinin yapıldığı eve, yapım evine mi diyelim?
Yapanın
Yapım.
sazende yapan. Evet.
Efendim?
Sazende yapan. Dikiş makine yapan.
Tamam. Yapan eve yani atölyeye gittiler ve Uğra ona eziyet mikerden yani protesto etmişler diyebiliriz değil mi üstad?
Evet.
Günümüzde. Evet, eziyet vermek, eziyet etmek zaten, incitmek bilmem. Burada biraz daha protesto etmek anlamı var. Ta in ki sazende-i in çerh be hatırı fakrur na rahati ez dünya reft. Ne zamana kadar protesto etmişler arkadaşlar? Bakın dünyadan diyor fakirlik ve rahatsızlık, huzursuzluk Onun sayesinde mi?
nedeniyle
Sayesinde, bu makine sayesinde gitti gidene kadar. Öyle mi diyelim?
Bu makine yapan yoksulluk ve rahatsızlık nedeniyle vefat etti.
Ha, evet. <laughs> Yazık ya adam. Evet. Bu makineyi yapan evet. Nedeniyle arkadaşlar o behatır fakr, fakirlik nedeniyle olarak şey yapıyoruz. Evet. Oradaki yani mantık olarak hatır ama bedelili fakr da denebilirdi. Değil mi üstad? Besebebi fakr da denebilirdi. Başka neler vardı?
B illeti.
Evet, be illeti fakr da denebilirdi arkadaşlar. Yani fakirlik sebebiyle evet. O makineyi yapan ölünceye kadar protesto ölünceye kadar diyeceğiz bunu, değil mi? Fakirlikten dünyadan, yani dünyadan gidinceye kadar, ölünceye kadar protesto etmişler. Doğru mu?
<clears throat> Evet, bu o makine yapıyormuş. Terzi işçileri onu her gece rahatsız ediyormuş.
Hı hı.
Böyle devam sonunda o makine yapan yoksulluk ve rahatsızlık nedeniyle vefat etmiş.
Evet. Evet. Çend sal birkaç yıl sonra der kişveri Amerika'da vesile-i misli çerhe hayati hayı emruzira. Arkadaşlar buradaki imruzi burada günümüz anlamında herhalde, değil mi? Bugünün.
Evet, günümüzde olan makine.
Hı hı. Günümüzde olan dikiş makinesine benzer bir araç yaptılar diyor Amerika ülkesinde. Sahten yaptılar ve merdüm ve halk ez an ondan istifade kerden, onu kullandılar, ondan faydalandılar.
Evet.
İnçerhi hayati, bu dikiş makinesi hemeyi parça parça ha kumaşların hepsi arkadaşlar, ama hangi kumaşlar? Bakın manendi parça hayı nehi. Nehi neydi üstad?
Neh Yalnız kelime olarak tel anlamı veriyor. Ama burada parçayı nahi deyince pamuk kumaş kastediyor.
Pamuk, evet kumaşı. Peşmi,
Yün.
yün kumaşlar. Ebrişemi o ipekti galiba. Doğru mu? İpek kumaşlar.
Evet.
Ve deri kumaşları midur dikiyordu.
Dikiyor.
Doğru mu? Evet. Dikiyordu.
Evet.
Sahteni'nin vesile der dünyayı hayati terziliğin dünyada,
Dünyasında, terzilik dünyası
terzilik dünyasında
çok önemli.
evet bu, arkadaşlar bu aracın bulunması, bu aletin, bu makinenin diyelim daha doğrusu, bu makinenin bulunması, icat edilmesi de diyebiliriz. Burada değil mi sahteni?
Evet.
İcat edilmesi terzilik dünyasında hayli mühim, bu çok önemliydi. Çünkü insanlar yani halk, merdüm mi tevanisten libas hayı muhtelif çeşitli giysiler ri der zamanı kemi az bir zamanda beduzent dikebilmeleri için önemliydi.
Dikip
Dikebiliyorlardı diyelim, değil mi? Tam olarak.
beduzen ve bepuşen dikip ve giysinler.
Ha, dikip giyebiliyorlardı. Ha bak B pusen. Dikip giyebiliyorlardı diyebiliriz o zaman bunu. Doğru mu?
Tam doğru.
B puşent. Evet. Puşiden giymek arkadaşlar. İmruze günümüzde behatiri sürati kari in maşinha, bu makinelerin iş hızı sebebiyle, yani çabuk üretmesi sebebiyle duhteni libas elbise dikmek hayli asan şodest. Çok kolaylaşmıştır. Kolay olmuştur. Asan, asun, sah, sert arkadaşlar. Benaberin bu yüzden her Rus her gün modha, modalar ve libas hayi cedid, yeni elbiseler ve yeni modalar, ba renk hayı muhtelifi, nedir? Çeşitli renkli arkadaşlar, bayı bak çeşitli renkli, bu bayı buraya bağlı. Yeni elbiseler ve yeni modalar her gün Nedir? Varit şoden ortaya çıkmak. Diyor ki bu pazarda, çarşıda, pazarda diyebiliriz buraya arkadaşlar. Piyasada, belki buraya piyasa daha uygun. Piyasaya çıkmaktadır, piyasaya sürülmektedir.
Evet.
Der bazı ez kişverha, bazı ülkelerde hayatayı hanegi, ev terziliği mi diyeceğiz üstad?
Evet.
Ev terziliği efendim?
Ev terzileri, evde çalışan terziler.
Evet, ev terziliği değil, hayati olurdu o zaman arkadaşlar.
Evet.
Sonuna iyi gelirse terzilik. Terzileri diger kar nemikonen. Evet. Burada arkadaşlar olumsuz olduğu için dige, diger ya da dige telaffuzunda dige diye de telaffuz edin. Artık çalışmıyorlar. Doğru mu? Artık diye vermek daha doğru orada.
Evet.
Ve merdüm ve insanlar fakat libas hayi haziri. Haziri amade, onlar aynı değil mi üstad?
Aynı, evet.
Evet, yani artık hazır giyime yönelmişler. Hazır giyim satın alıyorlar. Yani terzi yani birebir ölçü alıp gidip diktirmek yerine artık fabrikalar arkadaşlar toptan üretime geçmiş. Onu diyor bu. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Hazır giyim. Zaten bizde de var arkadaşlar o. Ama burada pekiştirmek için amadeyi koymuş. Zaten yakın hazır. Amade aynı. Harem satın alıyorlar arkadaşlar. Orada da satın alırlar olacak değil mi? Alırlar. Harden har. O zaman geniş zaman
Alıyorlar.
alıyorlar. Evet, satın alıyorlar. Çün bazarı libas. Burada arkadaşlar bazar libas elbise piyasası, giyim piyasası, giysi piyasası, tekstil piyasası mı diyelim artık. Belki günümüzde böyle öyledir. Hayli bozork ve mütenevvi est. Hem çok büyük hem de çeşitlilik arz ediyormuş arkadaşlar. Çok çeşitli. Bu nev'den geliyor. Çeşitli. Doğru mu?
Evet.
Haridenü, hariden satın almak, intihab, hariden ve intihabı libas, elbise seçmek ve satın almak kari asani est.
Ve
Çok kolaydır. Kolay bir iştir. Kari asani kolay bir iştir. Benaberin bu yüzden arkadaşlar anha onlar sadece B cinsi cins ve mod Libasa ve libas. Libasın nedir? Giyim modası ve cinsine.
Dikkat ediyorlar.
Cins yani o tür anlamında değil mi üstad? Libas modası ve türlerine, çeşit, mütenevvi gibi. Değil mi?
Evet.
Modasına teveccüh mikonent. Arkadaşlar yönelmişlerdir. Yöneliyorlar. Teveccüh etmek. Bizde de var. Yönelmek. İlgi göstermek. Yani daha çok rağbet bulmuş. Mı diyeceğiz? Kaçırdığımız bir şey mi var üstad?
Hayır, hayır.
Tamam.
Yok. İnsanlar şu durumda sadece işleri elbiselerin modalarına ve onların kumaşlarına dikkat etmek, onları seçmek ve almak.
Evet. Ve an çizi ve o bir şey ve o bir şeyi ki dustaren, yani orada sevdikleri bir şeyi diyeceğiz arkadaşlar. Ki orada sıfat yapıyor. Sevdikleri, istedikleri bir şeyi rahat mi harent. Yani kolayca satın alıyorlar. Doğru mu üstad?
Evet, evet.
Badez ihtirai çerhi hayyati arkadaşlar dikiş makinesinin icat edilmesinden sonra ihtira arkadaşlar icat etmek, bulmak, böyle bulunmasından sonra vesaili arkadaşlar ve vesilenin çoğulu misli ütü, ütü gibi araçlar, aletler. Ondan sonra çerhai cedidi hayati ne diyeceğiz? Yeni
Yeni terzi dikiş makinesi.
Evet, yeni dikiş makinesi ve deskahayı manendi maşinhayı huşk şuyi. Huşk şuyi kurutma makinesi mi diyeceğiz? O huşk şuyi
Kuru yık.
Kuru yıkama makinesi mi? Kuru temizleme makinesi diyelim ona.
Evet.
Muhtemelen odur. Huşk şiyi. Kuru, huşk arkadaşlar kuru. Şusten yıkamak. Destşuyi lavabo. Değil mi üstad? El yıkama yeri arkadaşlar.
Evet.
Ne diyor arkadaşlar? Nedir? Kuru temizleme makinesi gibi destgahayi bazı araçlar mı diyeceğiz onlara yine?
Evet.
Bazı araçlar ihtira şodent buldular.
İcat edildiler.
İcat edildiler. Evet. Evet, bu da dikiş makinesi bizim evde de vardı arkadaşlar.
Evet.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Yıldızlara. İlave etmek istediğiniz bir şey yoksa arkadaşlarımıza teşekkür edip Tahran'a da hayırlı geceler dilemek istiyorum. Daha doğrusu bizde gece ama seyrederken arkadaşlarımız belki gündüz olur. Belki Şebi Yelda olur. Bilinmez. <laughs> Bir önceki metnimizde olduğu gibi.
Evet, sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. Herkese hoşça kalın.
Allah razı olsun. Saygılarımızı sunuyoruz. Elinize kolunuza sağlık üstadım. Hayırlı geceler. Hayırlı günler.